Sadri Alışık 5 Nisan 1925 yılında İstanbul'da doğdu. Asıl adı Sadrettin olmasına rağmen annesi ve babası onu hep Sadri diye çağırırdı. 6-7 yaşlarındayken bir sünnet gecesinde Naşit Özcan Tiyatrosu'nu izledi. O günden sonra tiyatroya olan tutkusu başladı. İlkokul 3. sınıftayken İstiklal Piyesi adlı oyunda Adalı Halil başrolünü aldı. Liseyi İstanbul Erkek Lisesi'nde okuyan Alışık, bu sırada Cağaloğlu Halk Evlerinde tiyatroya gidiyordu. Liseyi bırakıp Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümüne kayıt oldu. Sanata olan ilgisiyle pek çok yağlı boya ve kara kalem tablolar yaptı. 1943'te Raşit Rıza Tiyatrosu'nda profesyonel oyuncu oldu. Küçük sahne, oda tiyatrosu, kent oyuncuları topluluklarında pek çok oyunda yer aldı. Sahne, resim, tiyatro derken sinemaya adım attı ve ilk filmi Günahsızlar'ı 1945 yılında çevirdi. Başrolde Ayhan Işık ve Belgin Doruk ile yer aldığı Küçük Hanımefendi ile seyircinin beğenisini topladı. Değişen toplumsal değerler içinde umutlu, yaşama sevinciyle dolu, dürüstlüğü ve doğruluğu temsil eden insan tipine oynadı. 1959 yılında çevirdiği Yalnızlar Rıhtımı adlı filmde 38 yıllık hayat arkadaşı Çolpan İlhan ile tanıştı. Evlendikten birkaç sene sonra oğlu Kerem dünyaya geldi. Afacan Küçük Serseri'deki rolüyle 1971 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. İstanbul için yazdığı şiirlerinin toplandığı Bir Ömürlük İstanbul şiir kitabını yayınladı. Yengeç Sepeti filmindeki rolüyle 1994'te Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu seçildi. Sadri Alışık 18 Mart 1995 yılında İstanbul'da hayata gözlerini yumdu.
Semtimizin bir tanesiydi Müjgan. Saçları sırtına kadar sırma sırma dökülür. Elleri ufacık, gözleri dört defa lacivertti. Bedeni her ne hikmetse o da bana gönüllüydü. Öyle bir sevdim ki Müjgan, dünyamı şaşırdı. Haddimi bilemedim, evleniriz gibi geldi bana. Evimiz, yuvamız olur, ışığımız yanar, fakir soframız kurulur gibi geldi. Sahil bahçesinde gazoz içerekten gizli gizli mali hülya kurardık. Sonra da çarşılara giderdik. Eşya beğenirdik, elden düşme. Aynalı konsolumuz, topuzlu karyolamız bile olacak. Müjganım her an, her bir daim yanımda olacak ama olmadı, gitti. Nereye mi? Paraya gitti abiciğim, paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşamüstü bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken, duydum evlenmişsin sen zengin bir gençle. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdı. Seve seve yanımda benimle yaşardı.
Arkadaşlar hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.